Bana bak Muharrem. Erdoğan, ben sana bakamam. Çünkü devlet sana bakıyor zaten. Sen de yakınlarına bakıyorsun. Ben fakir fukaraya bakacağım.
Bak bu sözü aklında tut. Ne dünya durulacak bir mekandır, ne de insanlar sığınacak bir liman.
Anlatamıyorum.
Canın çıksın insafsız, beni vurdun zamansız. Ben sana ne yaptım ki beni yaktın amansız. Canın çıksın insafsız, beni vurdun zamansız. Ben sana ne yaptım ki beni yaktın amansız.
İşi düşenin kardeşi olduk. İşi bittikten sonra da düşman.
Başardığım zaman tebrik etmeyenleri gördüm. Çoğu da dostum.
Sana geldim sana, sana geldim.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğüm.
Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.
Bulamazsın gideni aramazsan, ya içini kemiren anılarsa. Bırakın öylece kanasın, güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa. Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini, hayat bir yılan taşıyın zehrini.
Bir gül gibi sevdiğimden koparıldın mı ey can, koparıldın mı ey can, koparıldın mı? Yapayalnız bir başıma bırakıldın mı ey can, bırakıldın mı ey can, bırakıldın mı?
Seviyorsan bir şans daha, güzel günlerin hatırına, seni üzmem söz ver daha. Hadi çık da gel نسيم الأرض سلم لي عاللي بحبها روح يا ناس.
Zam gelecek. Daha yeni geldi ya. Gene gelecek. <laughs> Aptala malum olur.
Sana bir kilo çikolata salayım mı?
Çikolatayı bayılırım.
Geç lan. Ağzına sıçarım senin. Bok sıçarsın. Ben de onu diyorum işte, bok sıçarım.
Efendim, kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi.
Ya.
Ya. Oturmuş kumar oynar.
Aferin.
Ah ciğerimin köşesi.
Evet.
Evet. Bu şarkı bitti.
Öbürüne geç.
Geçeyim. Dürüyenin güğümleri kalaylı.
Yok canım.
Ya. Fistan giymiş etekleri alaylı.
Aferin benim evlatlarım. Demek ki Kadırgalı'yı böyle hakladınız.
Bak ne güzel anladı.
Allah belanızı versin, ne yapıyorsunuz?
Erkek ya! Bana nereye gidersen?
Sana ne la?
Ne yapayım?
Bu ne bu kadar minnak?
Amına koyayım.
Roman havasıyla keyfime bakıyorum Rambo.
Gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin de ben sana vuruldum. Eski tadım yok artık, durgunum duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?
Girdin helalin var, muradına erdin mi?
Bu aşkta zararım var, benim de
Şimdi şeytan diyor ki şuna iki tokat çek, bir de midesine indir, çenesine iki yumruk. Ama yapamam ki, vuramam ki. Size karşı saygısızlık olur. Ama vurmamak için kendimi zor zapt ediyorum.
Takatim kalmadı.
Sabrım tükendi.
Bir derdime bin dert.
Keder deklendi.
Saat 5'e 10 var.
Bu cumada bitti. Ya.
Mustafa selam aleyküm, ne yapıyorsun aşkım? Ben seni çok seviyorum namussuz.
Görüşürüz.
Ben seni çok seviyorum, görüşürüz namussuz.
Aç lan kapıyı.
Lan! Lan kapıyı!
Neymiş? Sokağa çıkma yasağı varmış. Lan bu saatten sonra babamızı mı fırına gönderelim? Ya polis mi olur?
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Uzak olsun bizden uzak aşka kıyanlar. Yanmışız yanacağımız kadar, adımız ayyaş. Elimiz yüzümüz içimiz dışımız aşk kokuyorken gitmek olur.
Ey kaç gecedir uyumadım. Oy, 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 oy. Ah ben de değilim bugün ey. Kendimde değilim bugün ey. Ey güzel saçların sarışık, anan baban öyle benim oy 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 oy. Ulan ne küstürürsen ne barışık ay. Ey başım gene çok karışık hani. Başım bugün çok karışık, ben de değilim bugün. Oy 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 oy. Kendimde değilim bugün ey. Ey, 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 ey.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Bana ne, ne yaparsan yap. Allah Allah.
Sinirimi niye bozuyorsun benim?
Mehmet emmi.
Kimsin sen? Çıkartamadım.
Ben Osman.
Seni bir yerden çıkartacağım ama... Dur bakalım. Aha! Tamam, çıkarttım işte.
Geçen düğün çalıyor, tamam mı? Emre bana dedi ki bir tane dedi şarkı aç da dedi oynasınlar dedi. Ben tamam dedim. Tam açıyordum, bir tane sarhoş adam geldi. Ya işte siz ne açıyorsunuz falan filan dedi. Her neyse işte Emre'ye baktım, küçük enişte ya Emre. Adamın üstüne hücumladı. Ben dedim Emre tamam dedim, emmim yapma dedim. Sonra Emre bana bağırmaya başladı.
Bizi mi yiyeceksin lan?
Öyle dedi. Sonra ben dedim ki o emmim tamam tamam bak gel yengen çay koydu dedim. Çay kabımdan aşağı döktü. Hayırdır Emre sen? Emre sen ne yapmaya çalışıyorsun Emre?
Ulan şurada 141-142 başsınız. Hepinizi ben besleyeyim.
Vallahi satarım köyü ha! Bakalım o zaman ne yapacaksınız? Alacak o hangi birinizi kıçına don alacak? Ulan hepiniz açsınız o zaman aç!
Etme ağam. Aha bütün hıyanetlik bundadır.
Ula Dürzü, siktir git köyümden!
Yapma ağam.
Siktir!
Öbür papucum nerede hala?
Meselesi. Bu da hepinize ders olsun!
Dur ağam. Ah!
Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim? Ben sana ömrümü vermedim.